Aferin kızıma. Yürü.
Ey maşallah. Ey maşallah, ey maşallah. Uuu. Vay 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 vay. Uuu.
Onu bana atsana bir dakika. Ben Tuncay'a atacağım, at at.
Anasını sikeyim, 10 numara oldu.
Bizim
Dördüncü ortak.
<laughs> güzel abim.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Hey maşallah be. Hey maşallah be. Ulu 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 ulu.
Var mı lan 60? 60 70 var mı?
Var 60-70.
Maşallah. Amına koyayım.
Geliyor kızım.
Anasını sikeyim, bu ne ya?
La kuşu bırak ya.
Oo, ilginç ya.
Allah Allah.
İlginç bir durum ha.
Sana ben düzeleyim mi? Böyle. Vallahi.
Maşallah. Bağlamasını da yaptı.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Ramazan Alış ben. Çok güzel bir kümese geldik. Arkadaşlar, belediye kümesi kaldırtıyor. Kümesi kaldırttığı için bütün kuşları alıyoruz. Arkadaşlar, kuşların altı çalışan kuşlar. Büyük paralara alınan kuşlar, izlenip alınan kuşlar, bilginiz olsun. Altları çalışıyor. Hazır tutmuş takımlar.
Geçmiş olsun baba.
Sağ ol abim, teşekkürler, hoş geldiniz.
Evet. Kendini de bir tanıt, seni de bir tanısın.
Ben Muharrem Ulucan arkadaşlar. Çocukluğumdan beri besliyorum. İyi yerlerden de iyi paralara aldım. İyi kuşun peşindeyim her zaman. Kuş fazlalığından yerimde olmadığı için kümesleri de taşıdım. Birkaç tanesini Ramazan abiye takım takım sahiplendireceğim. Alan güle güle uçsun, beslesin.
Hoş.
Çoğunu takım takım vereceğim. Atları da çalışan kuşlar. Ona göre
Sen ver baba. Takımı yakala ver bana. Onun eşi hangisi?
mavi erkek.
Arkadaşlar bu mavi erkek damızlık. Bunun içinde eşini de verecek. Arkadaşlar kuş harbiden kuş yani. Altı da güzel yani. Onun eşi bu mu? Buna neciydi?
Bunlar öz Mardin arkadaşlar. Ben uzun süredir Mardin'den getirdiğim en iyi kuşlarımdan bunlardır.
Evet.
Çok ayırdığım. 25 sefer arası yaparlar.
Buna
30 metre. Sesli soluklu güzel videoları da var yavrularının.
videolarını yükleyeceğim arkadaşlar.
Ben Ramazan abiye bunları videolarını da vereceğim.
Orijinal Mardin, sabuni ve mavi. Hazır takım, altları çalışan.
Bu Menderes bütün ayağında markası da var.
Arkadaşlar orijinal turbocu Menderes bütün ayağında halkası mevcuttur.
Dişi. Dur bacım.
Görebilirsiniz turbocular.
Erkeği de bu abim.
Bu da erkeği. Bunlar da hazır tutmuş takım değil mi?
Hazır tutmuş takım abi.
Evet.
Metreli mesafeli oynuyorlar.
Evet. Bunları kaç paraya almıştın?
Yavru bunlar 50 bin liraya almıştım.
Arkadaşlar zamanında 50 bin liraya almış bunları Menderes bütünden. Hazır turbocular, ayağında künyeleri mevcut. Burada arkadaşlar. Ayağında Menderes bütünün markaları var.
Bazılarında vardır, bazılarında yok.
Hazır turbocular. Bu neciydi?
Bu çok iyi bir kuştur.
Neciydi bu?
Şey. Ne?
Çok güzel arkadaşlar kuşlar.
Murat Sarılar.
Hazır tutmuş takım arkadaşlar bunlar.
Murat Sarı. O.
Bunlar Murat Sarı mı?
Evet abi.
O da eşi mi?
Bu da eşi abi. Böyle devam et.
Bunların da yavrularını videolarını açacağım.
Evet abi. Videoları arkadaşlar yavrularını uçuruyor.
Arkadaşlar bunlar da Murat Sarı hazır tutmuş takım.
Arkadaşlar
Direkt damızlık olarak almış oradan arkadaşlar. Büyük paralar almış.
yavruların iyi paralar alınmış, iyi kuşlar. En özleri Murat Sarıların.
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Kuşlar o kadar güzel ki vallahi elde avuçta durmuyor. Alan büyük takım alacak.
Çok güzel kuşlar ya.
Bilginiz olsun. Hazır tutmuş takım.
Bu neciydi? Bu tepelinin eşi miydi?
O da Murat Sarı, evet, Tepeli'nin eşi.
Yine arkadaşlar bu da Murat Sarı.
Zaten
Bunun da eşi mavi tepeli. Bu da yine 50 bin liraya alınmış.
Murat Sarı'nın videolarına bütün bakabilirsiniz. Aynı bu tarz kuşlardır. Hep oynayanlar. Bakabilirsiniz. Aynı sırları.
Arkadaşlar bunlar da uçup oynamıştır ha. Bilginiz olsun.
İsterseniz dişi de uçurabilirsiniz.
Bak dişiyi de diyor uçurabilirsiniz.
Yavruları da oynuyor.
Yavruları da oynuyor. Erkek de artık damızlık olmuş. Alan güle güle beslesin. Hazır tutmuş takım. Mavi tepeli ayna kuyruk. Mavi boyundan tüy de erkek. Bu neciydi?
Onun arkasına bakıyorum ama görmüyorum dişini. Dişini.
Bu neci?
O da Murat Sarı.
Bunu halka takmamışsın.
Onda vardı ama niye o
Arkadaşlar bu da Murat Sarı yine güzel bir beyaz dişi.
eşi onun
Bunun eşi ne?
eşi bu.
Bunun eşi de bu mavi mi?
Mavi ayna kuyruk, evet.
Aynalı mavi. Bunun altına yavru uçurdun değil mi?
Uçurdum abi. Çok sesli şamatalı oynuyorlar.
Arkadaşlar bakın sesli şamatalı oynuyor. Bilginiz olsun. Murat Sarı ayna kuyruk erkek maviyle beyaz dişi. Buna takım. Kuşlar gemi gibi maşallah.
Onun ikisi de hazır abi. Bunların ikisi de hazır. Murat Sarı'nın aynı. Kendi burada aldığım yavrular. Alıp uçurabilirler.
Arkadaşlar bunlar ikisi de hazırmış. Bunları uçurabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Ayaklarında markam da var.
Mavi tepeli, o da tepeli.
Evet. İkisi de erkek.
Bunları hazır uçurabilirsiniz arkadaşlar. Sesli soluklu metrajlı oynuyormuş. İkisini de burada kendisi üretmiş, uçurmuş, sökükler.
Bu Mardin erkek. Altından güzel metrajlı kuşlar uçurdum.
Bunun dişisi var mı?
Hangisine vurursam vurdum, uçurdum.
Arkadaşlar bu Mardinli erkekmiş. Bunun altından çok kuş uçurmuş. İstediği dişiye vurabilir diyor. Altı çalışan metrajlı kuşmuş, bilginiz olsun. Mardinli erkek beyaz. Kara gözlüm benim. Bu ne?
Murat Sarı.
Bunun takımı var değil mi? Yine arkadaşlar böyle bir tane Murat Sarı. Onun dişisi de tepeli arkadaşlar.
Onun dişi de bu. Genç dişisi.
Evet. Dişisi de şöyle tepeli. Yine böyle tutmuş takım. Alan arkadaşlar güle güle beslesin.
Diğer kutuya koy.
Koyduk onu.
Sen diğer kutuya koy şimdi hepsini.
Dur.
Bu da Mardin erkek.
Bu Mardin erkek. Bunun dişisi hangisi?
Evet. O da polar şurada polar.
Kula mı onun dişisi?
Evet. Uçtu. İkisi de uçtu oynadı.
Arkadaşlar ikisi de uçup oynamış son tekinde. Altları da oynuyor. Bilginiz olsun. Bunun dişisi de kula arkadaşlar. Şöyle.
Tüyü de biraz arkadaşlar hayvanlar.
Hayvanlar biraz tüy de. Buna da böyle takım arkadaşlar. Kuşlar çok güzel. Alan güle güle beslesin. Bunu da buraya atalım. Sonrakileri oraya atalım. Evet, geldik asıl meseleye. Arkadaşlar dumanlılar. Bunlar neciydi abi?
Arkadaşlar bunlar Aygün Tekin. Son zamanlarda herkes duydu zaten, ismini duymayan yok. Aygün Tekin dayımın kuşlarından. Ben kaç tane yavrusunu uçurdum. 50 metre, 30-35 tane. Çok güzel kanat çalıştıran. 50 metre, 10-15 takla oynayan kuşlar.
Bunlar yavru değil mi?
Yavru bunlar. Taklayı döndü.
Arkadaşlar bunların kardeşlerini uçurmuş. Metrajlı bakın. Bunlar Aygün Tekin abinin kuşları. Alan güle güle beslesin. Dumanlar kardeş.
Ramazan abiye boş gitmesin. Bir çift de böyle sahiplendireyim dedim.
Allah razı olsun. Arkadaşlar kaçırmayın ha. Dumanlılar. Onu ver direkt kutuya atalım.
Bu da Çahmalı yine Aygün dayının.
Tamam baba. Bunu direkt atalım.
Burada da 3 tane yavrumuz, bir dişimiz var.
Evet.
Yavrular hiç uçmadı.
Arkadaşlar beyaz yavru var.
Uçmadı.
Hiç uçmamış. Mavi yavru var.
Beyazla sabuni kardeş.
Hiç uçmamış. Sabuni yavru hiç uçmamış.
Evet.
Dişi de anaçtır.
Dişi anaç evet. O da Murat Sağ.
Evet.
O da
Sabuni ile beyaz mı kardeşti?
sabuniyle beyaz kardeş.
Sabuni beyaz tabii.
Sabuni ile beyaz kardeş. Alan arkadaşlarım bu kuşları uçursunlar. Çok memnun kalacaklar. Dediğim gibi damızlıkları muhakkak muhakkak alın. Dostlarım alsın, abilerim alsın. Evet. Bunları da ben uçurayım. <laughs> Ama tabii ki önce tezgah atacağız. Arkadaşlar kuşlar çok güzel. İnanın bana beğeneceksiniz. Alan güle güle beslesin. Evet abi, son olarak bir şey der misin videoya? Alanlar bu kuşlardan nasıl bir memnuniyet yaşayacak?
Abi alın uçurun. Kötü kuş vermiyoruz. Yıllardır emek verdiğimiz, paralar verdiğimiz kuşlar. Ramazan abi ekmeğini yesin diye sevdiğimiz için Ramazan abiyi çağırdık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kuş fazlalığından yerimiz olmadığı için sahiplendiriyoruz.
Arkadaşlar burasını park yapıyormuş belediye. Bundan dolayı burayı kaldırtıyor. Kaldırdığı için kuşlar bize geçti. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Abinin içi yanarak veriyor ama hayırlısı.
Görüşmek üzere.
Sağ olun abi.
Hadi Allah'a emanet olun.